Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brainrot Çal oynayacağız ama başka bir haliyle. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Sürpriz. Çok uğraştım ama sizin için değer arkadaşlar. Burası mıydı? Evet, burası. Bakın arkadaşlar. 3, 2, 1. Dragon bak. Dragon arkadaşlar, dragon bak, bir sürü dragon var. Şimdi şurayı da çıkıyoruz. Şuna baksanıza oğlum. Bakın bakın, yukarıda da var. Yukarıda da iki tane var. Arkadaşlar, biri olsa kesinlikle bir çalardı. Yani çalmaması mümkün değil. Bunu gösterecektim size. Aha, bir tane daha var ama alamam çünkü full. Yani o kadar da full yaptık yani. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.